Evet arkadaşlar, başarmak için 3 tane altın kuralımız var. Olmazsa olmaz bu 3 kurala dikkat etmeniz lazım. Birincisi hayal etmek arkadaşlar. Hayalini kurmadığınız, hayal etmediğiniz hiçbir hayatı yaşamayacağınıza söz veriyorum. O yüzden yaşamak istediğiniz hayatı mutlaka hayalini kurmanız lazım. Ama hayal tek başına yeterli midir? Değil arkadaşlar. Çünkü hayaller dünyasında yaşamıyoruz sonuçta. İkinci adım olarak kendinize inanmanız lazım. Bizim hayal ettiğimiz hayatı yaşayan insanların bizden aslında üstün olmadığının farkına varmamız lazım. Bizden ne fazlaları var ki? Bizim yaşamak istediğimiz hayatı onlar yaşıyorsa bunu biz de yapabiliriz. Buna öncelikle kendimizi inandırmamız lazım. Peki bu iki adım yeterli mi hocam? Yetmez arkadaşım. Anahtar kelimemizi unutmayalım. Üçüncü ve anahtar kelimemiz harekete geçmeniz lazım. Eğer bu hayalinizi eyleme dönüştürmezseniz sadece bir hayal olarak kalır. Düşünsenize, benim en büyük hayalim Galatasaray Lisesi'ni kazanmak, Kabataş Lisesi'ni kazanmak. Ama ne yapıyorum? Sadece hayal ediyorum ve kendime inanıyorum. Bu hayal hiçbir zaman gerçekleşmez. Ne zaman harekete geçersen işte o zaman hayaline ulaşmış olursun. O halde niye duruyorsunuz? Haydi harekete geçin.